Bazı arkadaşlardan özür de bekliyorum ha Marcao konusunda. Beni hayatımda bir kere TT yaptılar Marcao konusunda. Ben haklıyım Marcao konusunda. 10 sene oynat Marcao'yu sol stoper olarak. İdare eder seni.
Bence de haklısın.
10 sene seni idare eder Türkiye Süper Ligi'nde. Marcao'yu sol stopere yaz, 10 sene idare etsin ama arada hata yapsın yapmasın. Avrupa'ya 15'ler 20'ler falan satabileceğim bir oyuncu değil. Marcao gelişim kaydedemeyen bir oyuncu. 3 senedir Galatasaray'da. 6 ayda Ozan Kabak'ı keşfetti Avrupa futbolu. 6 ayda. Bu Marcao'yu keşfeden çıkmıyor.
Atıncı bile keşfettiler ya.
Ama şimdi Ozan Kabak hikayesinde şey vardı. O alt yaş gruplarının hepsinde oynamış ve dünyada bilinen oyuncuydu Ozan Kabak.
O da çok önemli tabii.
Şampiyonlar Ligi vitrinine çıkmıştı. Şimdi Marcao konusunda seninle hemfikirim.
Tosic transfer yaptı abi Türkiye'de.
Hemen.
Stoper performansıyla.
Erman, yerden göğe kadar haklısın.
Marcelo
Yerden göğe kadar haklısın Marcao konusunda. O rakamları veriliyorsa özel uçağını hemen tutun. Hemen, hemen, hemen. Hemen paket, hemen yollayın gitsin. Parayı indirin yani hemen. Bence değil.
evet.
Abi bence değil. Bir kere stoperde şunu 2-3 tane belirgin özellik ararım stoperde.
Abi katılır mısın?
Bir, evet sert olacak stoper. Yani tabiri caizse ısıracak. Marcao ısırır mı? Isırır. Doğru.
Bazen fazla kaçıyor ama.
Oraya en son maddem o, bekle. <laughs> İki, şöyle bir gösterdiğim zaman ayağımı oynayabilecek. Oynar mı? Oynar. Zaman zaman risk alsa da. Ama bütün bunların yanında kontrolsüz güç güç değildir derim her zaman. Tamam mı? Abi ben çok güçlüyüm, çok atayım, çok sertim falan duygusuyla bugünkü Bakasetas'ın önüne bıraktığı top da aynı yerden geliyor. Hem koordinasyon hem de o ben güçlüyüm, bunu vururum, uzaklaştırırım bir savrukluğu var yani. Güç dengeli olacak, dengeli. Dengede büyük sıkıntısı var.
7 milyon euro yanındaki oyuncuya yatırım yaptı Galatasaray.
Nelson'u.
Nelson'a. Eğer Nelson'un gerçekten 7 milyon hatta hatta satıp 15 milyon 20 milyon bandına gelecek bir oyuncu olmasını istiyorsan yanında lider bir stoperle oynatacaksın. O stoper Marcao değil.
Yine transfere geldi iş.
Yani Marcao'nun yanında da bir lider,
Tosic'i futbolcu yapan kim? Yanında kim o?
Marcelo.
Marcao'nun yanında da bir lidere ihtiyaç var.
Pardon, Vida.
Yani
Pepe.
Pepe de var.
şimdi bugün Cornelius'un sırtına Marcao'yu ver. Arkada da dengeli bir Popescu olsun mesela. Yani böyle tecrübeli, deneyimli, pozisyon bilgisi son derece yüksek bir stoperin olsun. Ver Cornelius'a boğuşsun. Atılmadı oğlum de. Aman dikkat et de. Ya devamlı sürtünme, devamlı temas, devamlı itiş kakış.
Tümer abi bir stoper, ya vazgeçtim stoperden ya. İyi futbolcu. İyi futbolcu sürekli yere düşmez. Ayakta kalan futbolcu iyi futbolcudur. Hele stoperler için son çaredir. Kayarak müdahale, yerde kalmak falan son çaredir. Avrupa düzeyinde bir stoper olarak birini gösterecekseniz bana lütfen ayakta kalan bir stoper gösterin.
Ayakta kalan. Eğer ayakta kalamıyorsa o stoperden iyi stoper de olmaz. Öyle Avrupa'ya da
Van Dijk çalım yemiyor geri geri gitmekten. Yani Allah'ını seven defansına gelsin. Koptu geliyor rakip, atlamıyor, çalım yemiyor, kaymıyor. Geri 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 takım arkadaşları çabucak geri gelsinler diye yani. Oyalamak, pozisyonu rakibi dışarı yönlendirmek gibi o bölgenin istediği şeyler var.
Uzağa gitmeye gerek yok ki Tümer abi. Donk da mesela bu anlamda hep sağlam durabilen, yerini zor kaybeden ve düşmeyen bir oyuncuydu.
bak Ozan Kabak konusunda Tümer abi bir düzeltme yaptı. Katılıyorum. Altlardan itibaren tanınan bir oyuncu.
Evet.
Fakat 6 aylık Galatasaray performansında çok sakar penaltısı var.
Doğru.
Çok sakar, çok hatası var mesela. Ama ona bakmadı bile insanlar. Şimdi bazen diyorlar ki Marka hata yapıyor ama işte o da yapıyor, bu da yapıyor. Van Dijk da yapıyor dedi bana adam ya. Van Dijk da yapıyormuş.
Stoper olur da hata yapmaz olur mu canım?
Arkadaşlar hata yapar ama Ozan Kabak da yapıyordu.
Yapacak tabii.
Ama Ozan Kabak da birebir kaldığında rakibe böyle tereyağından kıl çeker gibi yere düşmeden pat diye basıp aldığı Şampiyonlar Ligi maçlarında performansları var. Bunu keşfediyor insanlar. İyi stoper 3.
Kaçıncı senesi Marcao'nun?
3. Bir de sözleşme de uzatıldı.
Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi oynadı. 3 sene içinde sürekli. Yeteri kadar maç da oynadı. Bütün maçları da oynadı. Avrupa arenası için söylüyorum. Çoktan karar verilirdi. Çoktan.